Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi iki. Günlerden dokuz Haziran Perşembe. Hicri on Zilkade bin dört yüz kırk üç. Doğruluktan ayrılmayın. Çünkü doğruluk insanı iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Kişi devamlı doğru söyler ve doğruluktan ayrılmazsa Allah katında doğru, sıddık olarak tescillenir. Müslim. Ramazan gelince cennet kapıları sonuna kadar açılır. Cehennem kapıları kapatılır ve şeytanlar bağlanır. Müslim. Yine bir hadis. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Buhari. Hayatı anlamlı yaşamak. İnsanoğlu yaşamı anlamlandırmak ister. Nereden geldim? Nereye gideceğim? Niçin yaratıldım? Nasıl bir hayat yaşamalıyım? Soruları hayatı anlamlı kılmak için cevaplandırılması gereken en temel sorulardır. Kur'an-ı Kerim'de ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat suresinde buyurulmuştur. Hazreti Peygamber de ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim hadisiyle söz edilen konuda hem yol göstermiş hem de bu yolun nasıl bir donanımla aşılabileceğine işaret etmiştir. Buna göre insanın yaratılış gayesi kendisini yaratan mutlak gücü tanımak ve ona karşı görevlerini yerine getirmeye çalışan iyi bir kul olabilmektir. Bu amaca uygun yaşama gayreti insanın yaşadığı hayatı anlamlı kılmasına sebep olur. İnsan madde ve mana boyutuyla bir bütündür. İnsana parçacı bir yaklaşım, onun mana dünyasının ihmaline ve mutsuzluğuna sebep olur. Zira aşkın ahlakı ve imani değerlere yönelmek insanda fıtri bir ihtiyaçtır. Vesselam. Bugünkü çocuk ismi Abdülbaki. Varlığı sonsuz olan, her şeyi şaşmaz nizam içinde en uygun şekilde ve en güzel yaratan Allah'ın kulu. Abdülbasir, her şeyi gören Allah'ın kulu. Kız çocuk ismi Avşar. Tarihimizde birçok oymakların adıdır. Avşar boyunu meydana getiren Türkmenlerin adıdır. Ahu, ceylan, gözleri ceylan gözüne benzeyen ince endamlı, ceylan gözlü güzel kadın anlamına gelir. Vesselam.